Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte General Mobile telefon uygulama silme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte General Mobile telefonun ayar tuşundan düzenleye basın. Kaldırmak istediğiniz uygulamayı yukarıda çıkan uygulama bilgilerinden sile dokunun. Uygulamayı gördükten sonra sil butonunu zaten görmüş olacaksınız. Sil butona bastıktan sonra General Mobile telefonda uygulama silebilirsiniz. Uygulama silmek istiyorsanız uygulamayı kaldırmak için yapmanız gereken düzenle tuşunda zaten uygulama bilgisinde mutlaka sil ya da kaldır butonu yer alacaktır. E, sil butonuna tıkladıktan sonra General Mobile telefon uygulama silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte General Mobile telefon uygulama silme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.